öldü. E, bilmem ölme. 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 o kraşa bak. Ben sadece Filin orası. A, gelme gelme öldüm bala. Reload eyla, reload. 20 tane çölleğini ara arkadan kalk. Çöşü Şaş, diye. Aa. Düz yer kalk sen burada saklanmıyorsun. Biri de var, biri de var. Raşlama. En azı bir var. Okay. Uydu. Dö, dö nö, nö.